Merhaba, ben Havva Ceren. Necmettin Erbakan Üniversitesi Sanat Tarihi Bölümü ikinci sınıf öğrencisiyim. Ee, Sanat tarihi, geçmişte yaşamış medeniyetlerin tarihi süreç içerisinde ortaya koyduğu maddi kültür varlıklarını sanat ve estetik açıdan inceleyen bir bilim dalıdır. Bölümümüz dersleri Türk İslam sanatı ve arkeolojisi, erken Hristiyan ve Bizans sanatından oluşmaktadır. Aynı zamanda uygulamalı ve teorik derslerimiz de mevcuttur. Teknik çizim derslerimiz için atölye ve bilgisayar laboratuvarımız bulunuyor. Üçüncü sınıf son döneminde zorunlu olarak staj programımız bulunmaktadır. Dördüncü sınıfta mezun olmadan önce bitirme tezi hazırlamamız gerekiyor. Mezun olduktan sonra çalışabileceğimiz alanlar Kültür ve Turizm Bakanlığı'na bağlı müzeler, Kültür Varlıklarını Koruma Kurulu ve Vakıflar Genel Müdürlüğü'ne bağlı kurumlarda çalışma imkanı bulabiliriz. Genel olarak sanata ve mimariye ilgim olduğu için entelektüellik açısından bilgi birikimi kazanmak amacıyla bu bölümü tercih ettim. Necmettin Erbakan Üniversitesi gün geçtikçe kendisini geliştiren ve ilerleyen bir üniversite olduğu için bu üniversiteyi tercih ettim. Bu bölümde okurken hocalarımın deneyimlerinden faydalanma fırsatı buldum. Ayrıca sanat tarihi topluluğunun sosyal sorumluluk projelerinde ve teknik gezilerinden yararlanma imkanı buldum. Mezun olduktan sonra lisansüstü eğitimime devam edip akademik kariyer yapmayı planlıyorum. Üniversitemizin donanımlı akademik kadrosu ve imkanlarından faydalanmak isterseniz sizi de üniversitemizde görmekten mutluluk duyarız. Necmettin Erbakan Üniversitesi geleceğin.